Selamlar. Kendini tanıma yolculuğu devam ediyor. Bazen neyi niye yaptığınızı bilmezsiniz. Kendinizi suçlarsınız, kendinize kızarsınız. Niye böyle davranıyorum dersiniz. Bazen de başkalarının davranışlarına, sözlerine şaşar kalırsınız. Anlamlandıramazsınız. Geçinemiyoruz biz der, geçiverirsiniz, belki ilişkiyi bitirirsiniz. Biraz daha kendimizi tanımaya yönelsek, etrafımızdaki insanların da tutumlarına bakıp bilgi sahibi olarak anlamaya çalışsak olmayanı olduracağız. Bu sayede sevdiklerimizle iyi anlaşacağız. Onlar bize diyecek ki sen beni anlıyorsun, beni tanıyorsun, sen bana değer veriyorsun. İşte bu gerçekten ilişkilerde çok önemli bir şey. Mevlana der ya, iyiyle herkes anlaşır. Gül dikeniyle anlaşmasaydı o kokuyu yayamazdı. Bizim de mis kokulu güller olup etrafımıza güzellikler katmamız için kendimizi tanımamız ve etrafımızdaki insanları tanımamız gerekiyor. Bilgiyle tanıyınca hoş görmek kolaylaşıyor. Hatta insanları tanımak ve analiz etmek zevke dönüşüyor. Bugün insanlar harekete geçerken neye göre karar verip yaptıklarını, davranışlarını ve sözlerini neye göre ayarladıklarını öğreneceğiz. Ve buna göre kendimizi geliştireceğiz. Sevdiklerimizi de buna göre yargılamaktan vazgeçeceğiz. İnsanlar 3 grupta değerlendiriliyor. Güç odaklı, ilgi odaklı ya da başarı odaklı olarak davranıyorlar. Güç odaklı insanlarla başlayalım. Güç odaklı insanlar ya güçlü görünmek için ya da zayıflıktan kaçınmak için bir şeyler yapıyorlar. Her yönüyle kendilerini güçlendirmeye çalışıyor bu insanlar. Eğer bilgi güçtür diye inanmışsa bilgi ediniyor. Para güçtür diye inanmışsa zengin olmanın peşine düşüyor. Güçlü, kuvvetli olmanın güçlü olmak olduğuna karar vermişse pazı yapıyor, tekvando, judo öğreniyor. Güç odaklı kişinin neyden güç aldığını öğrenin, ona göre davranın. İlgi odaklı insanlar yalnız kalmaktan uzaklaşmak için bir şeyler yapıyorlar. İlgi görmek isteyen insanlar bunlar, odakları ilgi, insan. Başarı odaklı insanlar başarılı olmak istiyorlar. Onlar ne yaparsa bunun için yapıyorlar. Her yaptıkları işte kazanmak, başarılı olmak istiyorlar. Güç odaklı insanlar mutluluğu güç sahibi olmakta arıyorlar. Güçlüysem mutluyum diyorlar. Konuşmalarında da ara ara vurguluyorlar bunu. Mesela güçlü olacaksın, yıkılmayacaksın, kimseye muhtaç olmayacaksın, kendi gücün olacak, güçlü insanları herkes sever, beğenir gibi sözleri söylüyorlar. Güç odaklı birini mutlu etmek istiyorsanız çevresiyle, malıyla, mülküyle, bilgisiyle, kuvvetiyle ne kadar güçlü olduğunu söyleyin ona. İşlerine karışılsın istemiyor güç odaklı insanlar. İlgi odaklı insanlar da mutluluğu insanlarla ilişkide arıyorlar. Hep birlikte olalım, kocaman bir aile olalım derler. Gel işime karış ama benim yanımdan ayrılma derler. Mantıkları bu yönde. Yeter ki birlikte olalım, beraber olalım, işime de karışabilirsin, olsun derler.
İlgi odaklı insanları sık sık ziyaret etmeniz, gittiğiniz yerlere çağırmanız onları çok mutlu eder. Başarı odaklı insanların mutluluğa bakışı nasıl? Mutluluğu başarılı olmakta arıyorlar. Performans çok önemli onlar için. İşime karış ya da karışma. Başarıma katkı yapacak mısın, yapmayacak mısın? Önemli olan bu onlar için. Yani başarıma katkı yapacaksan işime karışabilirsin, yoksa bir faydan olmayacaksa işime karışma derler. Güç odaklı işine karışılmasını istemiyor. İlgi odaklı yeter ki yanımda ol, işime karışabilirsin diyor. Başarı odaklı başarmama katkı sağlayacaksan karışabilirsin işime, yoksa karışma diyor. Bu üç grubun mutluluk anlayışı çok farklı görüldüğü gibi. İnsanları anlamakta zorluk çekiyoruz. Elinde her şey var ama mutlu değil, daha fazlasını istiyor diye düşünüyoruz. Onların neyden mutlu olacaklarını bilmiyorsak çatışma yaşıyoruz onlarla. Oysa kendimizi ve etrafımızdaki sevdiklerimizi tanısak işimiz çok daha kolay olur, anlaşmak kolaylaşır. Tıpkı insanların sevgi dilini öğrenmek gibi çok önemli bir konu bu. Sevgi dili videomu izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Güç odaklı insanlar kontrol bende olsun, hakimiyet bende olsun isterler. Bir iş yapınca, bir yere gidince hemen hakimiyeti eline almak ister, güçlerini göstermek isterler. Ya da bir iş halledilecek veya ortak bir sorun çözülecek, güçlerini ortaya koyarlar, kendilerini belli ederler. Varlıklarını hissedersiniz, güçlü bir duruş sergilerler. Aynı zamanda işin, ortamın, mekanın kontrolü de bende olsun isterler. Hatta gereksiz yere müdahale bile edebilirler. Bazen kendi güçlerini göstermek için kendilerini ilgilendirmeyen işlere de burunlarını sokarlar, işi halletmek isterler, güç gösterisi sergilerler. Ama bazen karşı taraftan olumsuz tepkilere neden oluyor bu durum. İlgi odaklı insanlar kişiler arası ilişkileri arıyorlar. Bunu önemsiyorlar. Bu insanlar güçlü olayım, başarılı olayımdan ziyade odakları insanlar, ilgi ve ilişkiler. Ne kadar bağ kurdum, ne kadar arkadaşım, eşim, dostum var, ne kadar ilgi odağıyım, bunu önemsiyorlar. Başarı odaklı insanlar kazanç arıyor. Bu insanlar ne kazanacağım, ne kaybedeceğim diye düşünüyorlar. Yaptıkları her işte bir hesap kitap var. Kar zarar var, performans var. Yani başarı odaklı birine bir şey yaptırmak istediğinizde onun bu işten maddi manevi kazançlarını sayın, öyle ikna edersiniz. Mesela eşinize bu evi satalım, yeni ev alalım dediniz. Başarı odaklı koca hemen bunda ne gibi bir kazanç var, kar var onu sorgular. Eğer bu yönde ona tatmin edici cevaplar verebilirseniz ikna edersiniz. Yani bu üç grup insanın 3K'sı oluyor. Kontrol, kişiler, kazanç.
Güç odaklı insanlar diğer insanları değerlendirirken bizim tarafımızda, karşı tarafta diye değerlendiriyorlar. O insan gücümüze güç katıyor mu? Bunu düşünüyorlar. Kendine, çevresine güçlü insanları toplamayı seviyorlar. Maddi manevi güçlü insanlara yakın olmak için uğraşıyorlar. Bir akrabamız güçlü gördüğü bir aileyle bizim sülaleden bir kızı evlendirmek için yoğun çaba harcadı. Çünkü o güçlü ailenin bizim tarafımızda olması onun için önemliydi. İlgi odaklı insanlar bana iyi davrananlar, kötü davrananlar diye insanları değerlendiriyor. Bana kendimi nasıl hissettiriyorsun? Beni seviyor musun? Buna bakıyorlar. O insan başarılı, güçlü onun için önemli değil. O kendisine nasıl davranıldığına, kendini nasıl hissettirdiğine bakıyor. Başarı odaklı insanlar insanları tembeller ve çalışkanlar diye değerlendiriyor. Ya da hayatta bir şeyleri elde etmiş, kazanmış, kazanmamış buna bakıyor. Kendisine ne kazandıracaksa ona göre ilişki kuruyor, kişinin performansına bakıyor. Güç odaklı insanlar soru sorarken güç odaklı soru soruyorlar. Güç sende mi, başkasında mı öğrenmeye çalışıyorlar. Ya da senin ne kadar gücün, kudretin var anlamaya çalışıyorlar. Mesela siz diyorsunuz ki biz emekli, kendi halinde insanlarız. Yani öyle parayla, pulla, makamla, mevkiyle işimiz olmaz diyorsunuz. Bu güç odaklı insanın hoşuna gitmiyor. Bu sefer eğer onun için önemliyse maneviyat yönünüz güçlü mü, çevreniz güçlü, kalabalık mı buna bakıyor. Mesela hangi cemaate yakınsınız diye soruyor. Sülalenizi öğrenmek istiyor. Bunlara göre size değer veriyor. Bunlara göre sizinle ilişkiyi yürütüp yürütmeme kararı alıyor. Sanki menfaat ön planda gibi görünüyor böyle anlatınca ama insanlar bunu otomatik bilmeden yapıyorlar. Ona göre hareket ediyorlar. Kendi oluşturdukları değer yargılarına uyan insanlarla görüşmeyi tercih ediyorlar. İlgi odaklı insanlar karşısındaki insanın gönlünü almaya yönelik sorular soruyorlar. O kişiyle bir yakınlık kurmak, ilgisini çekmek istiyorlar. İlgi odaklı kişilere etraflarının kalabalığı yetmiyor. İlgi, iletişim, ilişki merkezleri. O kişinin parası, mevkisi değil de o ilişki, iletişim istiyor. Etrafında çok insan istiyor. Çok sevilmek ve ilgi odağı olmak istiyor. Hatta çok sevilen kişilerle arkadaş olmak istiyor. Başarı odaklı insanlar başkalarının performansını, başarılarını öğrenmek için soruyorlar. Nasılsın değil de ne yapıyorsun bu aralar diye soruyorlar. Bir iş yapmayan, tembel, ilgi odağı olmayan, hayatı boş geçen insanlardan hoşlanmıyorlar.
Sedef diye bir tanıdığım vardı. Sürekli kurslara giden, öğrenmekten, sertifikalar almaktan hoşlanan bir hanım. Hiç boş duramaz, sürekli üretmek, bir şeyleri başarmak için uğraşıyordu. Hedefin komşusu da elinde çay bardağı, komşularını gezip hal hatır soran, merakı, sohbet, muhabbet olan bir kadın. Sedef komşusu kapıyı çalınca içi sıkılıyordu. Bu hiçbir hedefi olmayan sohbet ehli komşusuna anlam veremiyordu. Başarı odaklı insanlar odağı ilgi olan insanları anlayamıyorlar ve onlarla pek fazla ortak nokta bulamıyorlar. Güç odaklı insanlar iş hayatında yetki, güç kendisinde ise mutlu olur. Emir almaktan hoşlanmaz. Özgür bir hayat istiyorlar. İşe geliş gidiş saatime kendim karar vereyim diyorlar mesela. Yönetici patron olurlarsa mutlu olurlar, verimli olurlar bu kişiler. İlgi odağı olan insanlar, bu insanlar insan ilişkileri çok olan işlerde çalışmalı. Yalnız kalmayacak. Tek başına bir odaya oturtun, motivasyonu düşer, verimi düşer. Mesela yazar olamazlar. Yalnız kalıp tek başına yazmak zor gelir. Başarı odaklı insanlar diğer insanları da çalıştırırlar. Onların da başarılı olmasını isterler. Başka insanlarla beraberken de işlerine devam etmek isterler. Mesela misafir uzun oturdu ve o işinden geri kaldıysa sıkılır. Ya da bitirmek istediği işi varken birisi onu oyalıyorsa sinirlenebilir. Başarı odaklı kişiler gaza basılması gereken yerlerde çalışmalı. İnsanları iyi motive ederler, çalıştırırlar. Küçük bir işletmeyi büyük bir şirkete dönüştürebilir. Beklemek istemez, harekete geçelim der. Atılım, hamle. Kuralı bu. A, H, atılım, hamle. Geçerli bu kişilerde. Güç odaklı insanlar eğitim açısından bilgi güçtür derler. Güçlü olmak için öğrenirler. Dersini yaparsan şöyle güçlü olacaksın diye motive ederler. Onları dinlemezseniz böyle aciz pasırık kalacaksın. Başkasının yanında çalıştırırlar senin diye korkuturlar. İlgi odaklı insanlar eğitim ortamında insanlarla kafa dengi olduğunda daha mutlu oluyor, öğreniyor. Etrafındakilerle kaynaşması, anlaşması lazım. O zaman daha verimli oluyor. Mesela ben öğreniyorsam etrafımdakiler çok önemli değil. Kendimi öğrenmeye kaptırıyorum. Ama ilgi odaklı insanlar için etrafta kimler var bu önemli. Başarı odaklı insanlar kendinden motorlu zaten. Öğrenme, üretme odaklı. Bu öğrendiğimi nerede kullanabilirim, nasıl başarabilirim, nasıl kazanabilirim diye düşünüyorlar. Güç odaklı insanlar ikna açısından sen bu teklifimi ciddiye alırsan güçlü olursun, yoksa aciz kalırsın derler. İlgi odaklı insanlar ikna ederken gitmezsen yalnız kalırsın derler ya da bak yaparsan gidersen ilgi odağı olacaksın, bir sürü insanla tanışacaksın derler. Başarı odaklı insanlar kariyer, ünvan önemli derler. Şöyle yükseleceksin, böyle konumlara geleceksin, şöyle başarılı olacaksın gibi söylemde bulunurlar. Yani insanları kelimelerinden, cümlelerinden rahatça tanıyabilirsiniz.
Evet, siz hangisisiniz? Güç odaklı mısınız? Başarı odaklı mısınız? İlgi odaklı mısınız? Hem kendinizi hem de sevdiklerinizi analiz edin ve bu bilgiyi hayatınızda kullanın. Çok faydasını göreceksiniz. Çocuklarınızı motive ederken de çok işinize yarayacak. Şimdilik bu kadar. Kalın sağlıcakla. Beğenmeyi hatırlayın. Abone olun. Selamlar.